Bunda iyi bir balık var. Vurarak geliyor. Kafa atıyor. Çupra olma olasılığı yüksek diyorsun. Evet. Çünkü zorluyor. Makineyi de zorluyor. Ne olabilir eğer kıyısından köşesi, köşesinden tutmadıysa iyi bir balık geliyor diyeceğim. Görüntüyü alamadık. Haber vereceğim ben sana. Aynayı aldığım zaman görüyorsunuz. Henüz gelmedi. Oo, çupra.
Oo baba torik vallahi.
Evet, evet, evet. Şöyle tutar mısın?
Yengeçle hacı.
Şöyle tutar mısın hacı?
Ha? Yengeç değil mi?
Yengeçle. Ee, evet, çupra dedi. Çupra geldi. Tebrik ederiz.
Ama bir olta daha geldi.
Tebrik ederiz. Bir şey olmaz. Balık var burada. Balığı alabilir miyiz özellikle? Ee, bu anı kaçırmayalım.
Var mı yengeç ya? Ben de atayım yengeç.
Rastgele diyeyim. Kırmızıya basıyorsun. Olsun, görüntü olsun bize.
Küçük yok gibi. Küçük hatta yok gibi diyorum.
Alıyor mu? Kay- Kaydediyor herhalde. Oo, iki tane.
Oo.
Maşallah maşallah.
Nasıl yok diyorsun onu Tufan ya? Nasıl hissetmesin onu? Oo.
Maşallah maşallah.
Buna da vurdu. Buna da vurdu. Alamadım.
Abi çıkartmadan önce fotoğrafını çekebilir miyim? Şöyle tut, bana uzat, bana doğru uzat abi şöyle.
Mercan.
Heh.
Nasıl yok diyorsun ona ya?
Tebrikler Tufan. Hadi baş.
Tamam abi.
Mehmet alır mısın balığımı?
Evet.
Düşmez o, düşmez.
Arkadaşımız ilk çuprasını aldı.
Yine şalgamlı iyice.
Yalnız kendine doğru çekerken senin de görüntüleme imkanın olur.
Teşekkür ederim.
Evet. Çupramız.
Maşallah kardeşime benim ya. Ha maşallah.
Bakayım Serkan, büyük mü? Büyük ya.
İyi güzel. Tabii canım sen de.
Rastgele.
Yok abi yok. Eyvallah.
Avlar olacağız abi. Sabah, sabahtan başladık.
Mamun yengeci yememişler. Mamunları yemiş.
Mamunları ye, mamunları. Bana da ufak ufak vurdu. Bak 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 yengeci.
Mehmet.
Yukarıya çıktıkça yalnız asılıyor ha. Yo yo geliyor.
İzmarit olabilir.
Evet, İzmarit.
İki tane almış, ikisini sırtından almış.
İzmarit gelmiş. Ben de diyorum bir şey geliyor. Ama yok, bir şey daha çekmişim de ondan öyle olmuş.
Erkek mercanı
Evet, bir tak sen habire takım
Onun gramı İkisini
Manda göz.
topluyorsun galiba.
sırtından almış.
Bir de
Bir de beraberinde takım almışsın.
Vurdu balık biliyor musun? Vurdu bir vurdu.
mandagöz, evet bu mandagöz.
İki, demek ki kilo vardı.
Mandagöz ismi.
İki tane buna çekemedim. Birimiz buradan birimiz oradan çektik. Çünkü balık aşağıya vuruyor ya kendine.
Düzeltiyoruz.
Çekemez.
Evet, kovamız da doldu bu arada. Evet, bu arada.
Neyde geldi? Yengeç. Yengeç.
Biraz e, boy yüzeyini alabilirsen seni de görüntüleyeyim ben kardeş.
Yarım yengeç.
E, elle çekti. Fark ettirmedi bize, haber de vermedi geldiğini. E, yengeçle güzel bir çupra. Şöyle şuradan görüntüyü alabilirsek. Bu kaç oldu?
Benim ikinci çipura.
İkinci çupra. Haricinde takoz gopezler mi diyelim?
Var ya var birkaç tane var işte.
İyi hadi rast gelsin diyelim. Böyleleri gelsin. Aman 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 heyecan verdi. Yalnız arada bir hatırlat da sudan da görüntüleyelim onu biz.
Neymiş o?
Çok iyi bir çupra. Evet arkadaşlarımız avlarına devam ediyor. Yo. Kardeşim merak etmiş de soruyor nasıl gidiyor diye. Bu arada ben telefonda konuşurken e, bir takoz gopezimiz daha oldu. E, rastgele diyelim. Güzel bir balık. Hiç, hiç bırakmayacağım.
Bırakmayacaksın.
Boşluk vermeyeceksin öyle durumda.
Vallahi sağlam geliyor daha bayağı eğirdi.
Çünkü bazı balıklar yukarı vuruyor. Ondan sonra boşluğu buldu mu atıyor kendini.
Yavaş sakin. Sakin sakin. Heyecanlanma.
Heyecanlandım gitti baksana.
Evet, evet dediği gibi.
Gitti.
Çok hızlı çekersen
Sağlık
Sağlam çek.
paralarını yırtarsın.
olsun.
He?
Sağlık olsun.
Hocam.
Şöyle. Ne olabilir?
Hadi parla.
Ne olabilir?
Vallahi bilemiyorum yani.
Aldık. Mercan.
Hoppa.
İzmarit.
İzmarit güzel izmarit. Hoppa süper. Süper.
Rastgele.
Eyvallah.
Ne olabilir? Fikrini alayım.
Abi hiçbir fikrim yok şu an.
<laughs> Ben balıkla ilgileniyorum. Ağır geliyor diyor ama e, misina kamışın ucuna da dolanmış. Onun da vermiş olduğu bir etki olabilir. Zorladığını söyledi arkadaşımız. Ne olabilir diye düşünüyoruz. Kafa dağıtıyor. Evet, aynayı aldık. Oo, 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 oo. Eee.
Yandan abi.
<laughs> Çok güzel ayna veriyordu.
Yandan
Çünkü <laughs> e, ne diyelim? Yandan yandan geliyordu. Olsun, daha büyükleri gelir inşallah. Kovamızı da görüntüleyelim.
Sağlam geldi de.
Sağlam geldi, evet. Ee, şurada da yemlerimiz var. Çeşitlemiş. Bakıyoruz. Şunlar ne?
Hadi.
Ha, madya da kullanıyorsun. Hiç madya aklıma gelmedi bak.
Ha, ne, ne bulduysam aldım.
Ha, bak madyayı düşünmedik hiç.
Ve kırması çok zor. Evde kırmak lazım.
Öyle mi? Evet.
O ben de alıyorum.
Şöyle.
Oo hem de o güzel. Büyük izmi.
Olta çekiyormuşum.
İzmarit.
Ben mer- mercan çekiyorum ben. Bana mercan geliyor. Bak bak nasıl vuruyor.
Oltanın ucuna bakalım.
Kafayı atıyor.
Bakalım o oltanın ucuna kafa atıyor.
Evet.
Böyle suya. Misina ince görünmüyor.
Tamam sonra dolaşık ki. O kimin? Bir dakika, başka bir olta var orada.
Hoppa.
Kurşun gitmesin.
Hayır, şu olta kimin? Topla topla, ver onu sen bana, topla mı? Topla sen. Sen topla şimdi şey karışmasın. Misina karışmasın.
Görebildin mi?
Geliyor.
Evet. Aldık aynayı. Aldık aynayı. Mercan. Mercan.
Hoppa güzel.
Çok güzel.
Hop.
Serkan öyle dersen sen de sen de Tufan'ın sermayesi oluyorsun lan.
Ne var ya?
Ya bunu hangi salak attı? Ya ben dedim kırıldı ya, attı mı acaba? Yok. Mehmet attı. Aklıma o geldi oğlum.
Yeni bir avda görüşürüz.
İnşallah.
Çarşamba günü.